Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri. Yeniden merhaba. Bugün oldukça ilginç bir konuyla karşınızdayız. Yediğimiz birçok meyve ve sebzenin ilk hallerinin aslında şu anki görünüşlerine hiç benzemediğini söylesek ne derdiniz? İşte bugün sizlere meyve ve sebzelerin orijinal halleri nasıldı göstereceğiz. Kısacık bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hadi başlıyoruz. 10 numara havuç. Havuç insanlar tarafından 10. yüzyılda keşfedilmiş ve yetiştirilmeye başlamıştı. Ancak vahşi doğada insan tarafından dokunulmamış bir havuç şu anki gibi turuncu renkli, sulu ve çıtır değildi. Ekranda görmüş olduğunuz üzere bir ağaç kökünü andırıyordu ve çok acı bir tadı vardı. 9 numara patlıcan. Bazı sebze ve meyveler insanlar tarafından daha kolay yenilebilmesi için genetiğiyle oynanarak değiştirilmiştir. Patlıcan da bunlardan biri. Şu an ekranda gördüğünüz gibi eski halinde patlıcanın bitkiye bağlandığı sap kısmında dikenleri vardı. Kısa ve tombul bir yapısı vardı. Renkleri sarı ya da mavi olabiliyordu. 8 numara mısır. Bu listedeki en büyük değişikliklerden birini mısır yaşamış. Mısır ilk kez milattan önce 7000 yılında insanlar tarafından yetiştirilmeye başladı. Şu anki güneş sarısı taneleri, püskülleri ve koçanları yoktu. Neye benzediğini merak ediyorsunuz değil mi? İşte karşınızda vahşi mısır. Mısırdan çok taze fasulyeyi andırıyor ve pek de lezzetli gözükmüyor. 7 numara salatalık. Bildiğimiz hıyar aslında bildiğimiz gibi değilmiş. Onu hiç tanıyamamışız. Salatalığın vahşi doğadaki ilk hali şu anki gibi kolay yenilebilir değildi. Ekranda gördüğünüz gibi avuç içi büyüklüğünde yuvarlak, kalın kabuklu ve dışı tamamen dikenlerle kaplıydı. İçi ise oldukça çekirdekliydi. 6 numara muz. Günümüzden 7000 yıl önce ilk kez Papua Yeni Gine'de ekilmeye başladığı düşünülüyor. Muzun orijinal hali daha kısa ve sertti. İçinde ise bolca çekirdeği vardı. Şu an yediğimiz muz iki farklı muz çeşidin birbirine aşılanmasıyla elde edilmiştir.
5 numara Şeftali. Değişimi hayret verici olan bir başka meyve daha. Şu an yediğimiz tüylü, sulu ve yumuşak şeftaliye hiç ama hiç benzemiyor. İşte karşınızda vahşi şeftali. Genetiği değiştirilmeden önce eriğe veya kızılcığa daha çok benziyordu. Bu meyvenin aynı zamanda da oldukça ekşi bir tadı vardı. 4 numara Portakal. İnsanlık olarak doğadaki sebze ve meyvelerin ilk hallerini pek beğenmemişiz. Meyvelerin tadına lezzet katıp görünüşlerini de oldukça estetik hale getirmişiz. İşte bunlardan bir diğeri de portakal. Ekranda gördüğünüz üzere eski hali yeşil kabuklu ve çamurumsu vıcık vıcık bir iç yapıya sahip. Şu anki parlak turuncu renginden eser yok. 3 numara Ananas. Listenin en değişmeyeni bu meyve sanırım. Vahşi ananas şu an hala Güney Afrika'da yetiştiriliyor. Modern ananasa göre daha az sulu ve içinde tohumları var. Son yıllarda giyim sektöründe sıkça görülen ananas desenlerine pek de rakip olabilecek bir güzelliğe sahip değil. 2 numara Domates. Türk yemeklerinin olmazsa olmazı domates, ilk haline göre epey değişime uğramış. Vahşi domatesin ebatları 1 TL'den küçük. Tadının ise çağla ya da gökerik kadar ekşi olduğu söyleniyor. Şu anki haline göre çok daha kalın ve tüylü bir kabuğu var. 1 numara Karpuz. Yazın vazgeçilmezi kırmızı ve bol sulu karpuz da meğerse bildiğimiz gibi değilmiş. Ekranda gördüğünüz karpuz 17. yüzyılda yetiştirilenlerden. Kalın ve koyu renk kabuklu, daha iri çekirdekli ve yenilebilir kırmızı kısımları şimdikine oranla çok daha az. Günümüzde ise çekirdeksiz karpuzlar üretilmeye başladı. Yani meyve ve sebzelerin değişimi halen devam ediyor. Listemiz bu kadar. İçlerinden oh be iyi ki değişmiş dediğiniz var mı? Ya da her şeye rağmen hiç değişmemelerini mi isterdiniz? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. En iyi yorumu videoya sabitleyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.